Selamlar arkadaşlar. Bursluluk sınavı var dediler. Hemen geldim. 5 Eylül'deymiş bursluluk sınavı. O zaman Ağustos ayında bursluluk sınavı için yapmamız gerekenler nelerdir? Onun hakkında bu videoda konuşacağız. Öncelikle videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutma. Sorun olursa yorum kısmını zaten sen yazarsın. Bu işi biliyorsun, raconu biliyorsun, kuralı. Onun haricinde hemen gel videoya hızlı bir şekilde dalış gerçekleştirelim. Şimdi senin bursluluk sınavın 5 Eylül'de. Bunu biliyorsun. Konular zaten Milli Eğitim Bakanlığı sayfasında açıklanmış durumda. Hangi sınıftaysan, hangi seviyede, sınıf seviyesinde sınava gireceksen oradan bakarsın diyelim. Şimdi geldik Ağustos ayına. Artık son sayılabilir 30 gün. En önemli aylardan biri zaten. Sınava 30 gün kaldı. Ondan sonra Eylül olunca zaten o 5 gün su gibi geçer. Orayı bir atalım raftan. Şimdi Ağustos ayında bursluluk sınavını kazanmak için yapmamız gerekenler. Bak çok kritik dönem. Ya sen gerçekten bedava para almak istemiyor musun? Çok güzel bir şey değil mi ya? Para alacaksın sonuçta birisinden ve ailenden değil başka birisinden alacaksın. Sen bir nevi hakkınla, alın terinle para kazanmış olacaksın. 10 numara çok güzel bir şey bence. Yani insanlar para kazanmak için sabah 8'den akşam 8'e kadar 12 saat çalışıyorlar. E sen de o zaman ne yapacaksın? Sabah 8'den akşam 8'e kadar değil ama orta şekilde kendini sınava vicdanen ben bu sınavı kazanırım, yapabilirim seviyesine geldiğini hissettiğin an o seviyede çalışmaya devam edebilirsin. Ama dediğim gibi bak, gerçekten kimse kimseye bedava para vermez. O yüzden ucundaki ödüle dikkat et. Sen belki şu an ödülün farkında değilsin. Ödül görüntü olarak gözünde canlanmıyor ama o paralar hesabına geldikten sonra yavaş yavaş sen onu biraz harcadıktan sonra, tadına vardıktan sonra o vay be bursluluk sınavı ne kadar güzelmiş ya, keşke daha önceden girseydim diyebilirsin. Tabii kazananlar için diyorum ama kazanmayan için ne yapacak? Bir sene daha hazırlanabilirsin eğer sınıf seviyen varsa sorun olmaz tabii. Kafana takmayacaksın olayı ama kazanmak için de ilk başta kafana takacaksın. O kazanmak için sen o sahaya çıkacaksın. Kazanırsan kazanırsın. Kazanamazsan da vicdanını rahat olarak kaybetmiş olacaksın. Bir sonraki sene bir kez daha denersin. Tamam. Tamam geldik yeter falan filan, tamam bıraktık artık fasofiso falan. En son Ağustos ayında yapmamız gerekenler. Bak şimdi şu kamp var ya, kamp. Kamp güzel bir şey. Güneş, doğa, çevre, sıcaklık, su, oh ne güzel falan. Tatil niyetine değil. Kampı bu, sen de biliyorsun, öğrencinin kampı öyle ağaç altında çadır, izci ovası falanmış filanmış, izci selamı, bunlar yok öğrenci kampında. Öğrenci kampı ne? Öğrenci kampı alırsın soru kitabını yanına, çözersin. Arada bir çay, belki soğuk içecek içersin, belki falan filan işte ufak tefek atıştırmalar, abur cuburlar. Öğrenci kampı bu şekilde. Peki sen bu Ağustos ayında kampın nasıl olacak? Bak artık yavaş yavaş şimdi ciddi konuşmaya başlıyorum.
Evet, başladım şimdi. Modumu yükselttim. Şimdi senin yavaş yavaş artık Ağustos ayında yapman gereken şeylerden birisi arkadaşım kamp. Kampı nasıl yapacağız peki? Kampı şöyle yapman lazım. Soru çözmen lazım. Bol bol soru çözüm kampı yapman lazım. Yani soru çözüm dediğim, atıyorum matematikten konudan çıkacak konudan hemen soruyu açtın. Günde 10-15-20 tane soru çözdün. Tık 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 hemen çözdün. Ondan sonra soruyu çözdün. Soruda yanlış yaptığın sorular var mı? Var. Onların çözümünü dinleyeceksin abi. Çözümünü nereden öğreniyorsan öğren. Onların çözümünü kesinlikle muhakkak öğrenmen gerekiyor. Bak çok önemli. Çünkü bazen çözdüğün soru ve genellikle bazen değil, genellikle çıkar. Yanlış yaptığın soruların çoğu yanlış yaptığın soru tarzında da sınavda çıkar. Bu öğrencinin kaderidir. Aynı şey gibi. B ve C şıkkı arasında kalırsın. C'yi işaretlersin ama cevap hep tam tersi B'dir. Anlatabildim mi? Olay da aynı şekilde bu. O yüzden yanlış soruları kesinlikle ama göz ardı etme. Bak doğruları göz ardı edebilirsin ama yanlışları kesinlikle göz ardı etme. Yanlış yaptığın soru tarzından sınavda çıkacak. Bak sınavda sana bir soru söyledim. Hangi soru tarzlarını yanlış yapıyorsan o soru tarzı sınavda karşına çıkacak. Bu abi yani bilim adamları yapmasa bile, deney yapmasa bile kesinlikle bu olay karşına çıkar. Soru çözmeye devam ediyorsun. Hangi ders olursa olsun, hangi konu olursa olsun kesinlikle bırakmıyorsun. Tamam mı? Soru çünkü senin bir nevi artık hastasın mesela. Soru senin bir ilacın, tamam mı? Her habire içtikçe o ilacını, soru çözdükçe iyileşiyorsun. Tabii kimyasal ilaç değil, doğal ilaç diyelim buna. Geldim ikinci olaya. Artık Ağustos ayına gelmişsin. Sınava bir ay kalmış yani denemede çözmeyeceksen ayıp edersin yani. Hocam şimdi bir de gidip denemeye para mı verek? Yo, vermene gerek yok. İnternette denemeler var. Türkçe denemesi, matematik denemesi falan filan, bunları alırsın. Ne yaparsın? Deneme olarak çözersin. Git kırtasiyeden çıkar, çöz. Çözümlü olması ama çözümünü öğrenmen gerek. Bir artık hangi hocan varsa onlara soruları atıp çözümünü öğrenmen gerek. Analiz dediğim olay, denemede yanlış yaptığın sorulara kesinlikle muhakkak bak. Denemen şu şekilde olursa daha iyi olur. İşte konu konu Türkçe, matematik tarzında, sosyal böyle konu konu denemen olursa çok iyi olur. Hani konudan ne eksiğin var onu öğreneceksin. Mesela konu konu çalıştın. İşte atıyorum rasyonel sayılarda eksiğim var. Matematikten sallıyorum. O rasyonel sayıları yanlış yaptıysan gelip analiz bölümüne, rasyonel sayılarını not kağıdına yazıyorsun. Ben bu soruda yanlış yaptım abi. Sonra açıyorsun soru bankanı. Rasyonel sayılardan bir test. Ve o testi çözüyorsun. Baktın rasyonel sayılar o testleri yanlış yaptın. Ya o zaman ne yapacaksın? Konuyu tekrar baştan çalışacaksın. Hiç zaman kaybı değil. Bak hiç zaman kaybı değil. Konuya geldin, baştan çalıştın. Eğer testi güzel yaptıysan, inanıyorsan devam edersin. Konuyu değiştirirsin. Tamam, deneme yapıp analiz etmeyi kesinlikle unutmuyorsun. Çok önemli çünkü sınavda da sonuçta deneme mahiyetinde çıkacak. Denemeyi branş branş yani bölüm bölüm de yapabilirsin ama 2 günde bir de normal deneme yapman lazım. Yani bütün derslerin olduğu tam böyle bursluluk sınavındaymışsın gibi. Sınav saatinde kronometreni tut telefonda.
Çünkü sınav saatinde süren bittiği zaman kalemleri indiriyorsun. O şekilde kendini ilerlet. Dediğim gibi yavaş yavaş deneme çözmelerini artık arttırman gerekiyor. Eğer kazanmak istiyorsan, yani bedavadan o hak ettiğin, yani bu çalışmayla hak ettiğin parayı almak istiyorsan güzel şekilde bunu yapmak kesinlikle zorundasın. Ödülün farkında ol. Yani kazancının farkında ol diyelim arkadaşlar. Geldim 3. aşamaya, konu eksikse. Yani daha demin de söylediğim gibi atıyorum rasyonel sayılarda yanlış yaptın. Konundan eksik olduğunu söylüyorsun. O konuya dön ve çalış. Bak bu zaman kaybı değildir. Bu zaman kaybı değildir. Şimdi düşün, rasyonel sayılarda yanlış yaptın. Ya ben bunu sınavda yaparım ya. Sil bunu, cevabı değiştir. Ben bunu sınavda yaparım falan filan. Geleceksin, sınavda da yapamayabilirsin. Sınavda da yapamayabilirsin. Çünkü zihin öyle bir şey. Yanlış bilen, mesela sen de biliyorsan bir dua falan ya ezbere biliyorsan, mesela duanın bir kelimesi bile yanlışsa onu düzeltmen için çok uzun zaman gerekir. İnsanoğlu öyledir. Yeni bir şey öğrenmek, bir şeyi bilip o yanlış bir şeyi bilip onu doğruya çevirmekten daha kolaydır yeni bir şey öğrenmek. Anlaşıldı mı? O yüzden konuyu çalışıyorsun, tekrar ediyorsun. Yoksa sınavda da affetmezler diyelim. Tamam, bunları yapıyorum hocam zaten ben. Olay basit. Ya da şunu diyebilirsin. Hocam ben zaten önceki aylardan beri saldım. Ya salma. Yok öyle bir şey yok. Önceki bak sana bu son uyarı gerçekten. Önceki aylarda çalışmadıysan bile Ağustos çok önemli. Son bir ayda sınav bile kazanılır. Sen ne diyorsun? 30 gün ya, millet bir günde uzaya çıkıyor. Bir günde uzaya çıkıyor. Atmosferden dışarı çıkıyor. Bir günde bu yapılıyorsa sen 30 günde var ya, yani neler neler yapmazsın. Daha bu konular bir de yani eksik, hani çıkar, bazı konular çıkmayacak. Sen de biliyorsun bunu. O yüzden aman ha, aman ha bırakayım deme. Hani içinde azıcık ukde varsa tekrardan başlayayım mı diye o ukdeyi de kaldır, kesinlikle başla. Tamam, konuları yaz bir kağıda falan filan, yavaş yavaş eritirsin, soru çözersin. Hem tekrar etmene de gerek kalmaz. Çünkü sınav zaten yakın süre. Tekrar da zaman ayırmazsın. Direkt yapıştırırsın. Diyelim. Peki burada dikkat, bir uyarı var. Yani sınav kazandıracak bir uyarı. Bu uyarı ne? Telefon ve uyku. Ya şu telefon başa dert. Kesinlikle dert. Artık yavaş yavaş telefondan şöyle çarpı kurtul. Yavaş yavaş telefonunu azalt. Bak sınavlar çok önemli. Sınav için yapman gerekenlerden birisi de telefondan uzaklaşmak. Dikkat ettiysen telefon hep seni geriye götürecek zihin olarak. Mental olarak hep yorulacaksın telefona baktıkça. Sen sanma ders çalıştıktan sonra dinlenme arası olarak telefona baktığın zaman dinleniyorsun. Hayır, keza daha fazla yoruluyorsun. Sadece uyuşukluk geliyor zihnine. Sen onu anlayamıyorsun, kavrayamıyorsun ama gerçekten eğer sınava çalışıyorsan ve sınav zamanına az kalmışsa, günde telefonu 4-5 saat oynuyorsan sınav zamanında bunu 1 saate kadar indirip, hatta mümkünse senin bir işin yoksa o hiç kullanmayı da bilirsin. Al uçak moduna, ne kimse arasın seni ne de sen kimseyi sor.
Açtın, 5 Eylül'de sınava girdin. Ondan sonra aç telefonu, kimi arıyorsan ara. Kimle konuşmak istiyorsan konuş. Ya sen zaten bir şirket yönetmiyorsun ki. Şirket yönetiyor musun? Hayır. Bak, telefon işin mesleğin olsa gerçekten doğru. Tamam, anlayabiliyorum. Sosyal medya var, YouTube bu falan filan. Evet var, izleyebilirsin. Gerçekten işe yarar. Bir şeyler bulabilirsin. Ama sınav zamanı seni kötü etkileyebilir artık yavaş yavaş. Tamam, burada geçireceğin zamanı al bir tane kitap oku ya. Hiç fark etmez. Sherlock Holmes mu okuyorsun, onu mu okuyorsun, bunu mu okuyorsun, hiç fark etmez. Telefon zamanına kitap. Tamam, çok uzattık. Hadi diyelim. İkinci yapacağın şey ise uyku. Yani dikkat etmen gereken. Arkadaşım, uyku düzeni var ya. Uyku düzeni çok önemli. Bak, çoğunuz futbol takımı tutuyordur değil mi? Bak, o futbolcuların çoğunun başarısındaki bir sırrı da uyku düzenidir. Bu çoğu meslekte, çoğu sınavdan önce de böyledir. Bak, çoğu lise öğrencisinden biliyorum. Çoğu lise öğrencisine baktığımda bazıları sınava çalışmayıp sadece normal erken yatıp erken kalkmayla sınavı geçenler var ya. Bak vallahi söylüyorum, gerçek söylüyorum bunu. Dinçlik çok önemli. Sen erken yatıp erken kalktığında öyle bir dinç olacaksın ki kendin bile bunun farkına varmayacaksın. Uyku seviyeni o yüzden erken tut. Uyku seviyeni erken tutman için de telefonu bırakman gerekiyor. Çünkü çoğu kişide gecede telefon oynama hastalığı var diyebiliriz artık. O yüzden onu artık yavaş yavaş azalt. Sınava kadar azalt en azından, tamam mı? Uyku düzenine çok ama çok mühim şekilde dikkat etmen gerekiyor. Erken uyu, erken kalk. Yani artık saatin 12'yi geçmesin uyuman için. Çünkü zaten sınav da erken saatte oluyor. Hiç sınavın gece saat 8'de olduğunu gördün mü? Yok, gece 9'da olduğunu gördün mü? O da değil. Gece 5'te olan sınav da çok nadir. Ve o yüzden en mantıklısı erken uyuyup erken kalkmak. Hem sınava uygun şekilde saatte de kalkmak olur. Buraya beslenmeyi de ekleyebilirdik ama sen zaten beslenmene dikkat ediyorsundur. Ne kadar fast food yiyecekler tüketirsen aslında zinde olmazsın. Daha fazla tembelleşirsin. Bunun da farkına var. Ne kadar bu fast food yiyecekleri geri plana atarsan senin de zihnin o seviyede daha fazla çalışmış olacak. Düşün yani. Tam çok uzatıyorum biliyorum ama güzel yani. Sizle konuşmak da güzel oluyor. Çok uzatıyorum ama şöyle düşün. Eskiden bir sürü buluş çıkarılmış değil mi? Yani adamlar bir sürü şey düşünmüş. Yer çekimini düşünen var. İşte aya çıkanlar var falan filan. Bu adamların eskiden böyle bir abur cubur şeyi yok ki. Ne hamburger var, ne çikolata var, ne şey var. Hep bu adamlar yani az yiyip az yiyip hep düşünmeye vermişler. O yüzden beyin yaşayabileceği ölçüde, yani orta halli yediğin sürece zaten düşünmeye başlıyorsun diyelim. Hocam ya bildiğin kırmızı oda çekim yaptın bize, psikoloji falan filan. Ya tamam öyle oldu ama gerçekten bak. Tamam yapamasam bile orta halli bir şekilde yapman gerekiyor bu sınavı kazanman için. Çünkü önemli bir şey senin için. Para kazanacaksın sonuçta. Para kazanmak hiçbir şekilde kolay değil. Tamam. Hadi videoyu çok uzattım. Orta halli bir video olsun. Bırakalım burada. Kendine iyi bak. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma. Umarım sınavdan sonra da çıktığında hocam kazandım diye bilirsiniz. O şekilde bekliyoruz artık. Hadi hakkımızda hayırlısı olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.